Selam dostlar, yoldaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. YouTube'da on beş kişilik bir aile olduk. Teşekkür ediyorum herkese. Az önce Route altmış altıda kasinoya girdim. Kasinoda şöyle bir video çekeyim dedim. Hani enteresan geliyor. Hala bana daha içeri girince böyle ışıl ışıl çok enteresan geldiği için çekeyim dedim ama bu Ray-Ban gözlüklerin de şöyle bir sıkıntısı var. Önünde böyle flash yanıyor çekim yaparken. O da biraz böyle hani beni geriyor açıkçası. Çünkü karşı tarafı uyarıyor yani. Bayağı da göz alıyor aslında. Ya dedim ki sorayım şu güvenliğe dedim içeride. Çünkü sürekli böyle kasino videoları görüyorum. Herhalde problem olmaz diye düşündüm. Sorayım dedim. Daha rahat yaparım çekimi diye düşündüm. Telefonla çekim yapabilirdim ama şöyle bir şey oluyor. Ya bir şey yapmak istiyorsunuz ya, böyle içinizde eğer bir kuşku olunca rahat olmuyor. Onu da yapmak istemedim ama şunu anladım. Abi bir şey sormayacaksın ya. Direkt çekeceğim. Uyarılana kadar çekeceğim. Yani gerçekten bir şey sorduğunuz zaman gerçekten hayatın her, her alanında böyle. Bir şey sorunca abi yüzde doksan red yanıtı geliyor yani. Her zaman bir olumsuz yanıt geliyor. Sormayacaksın abi, yapacaksın. Yani gerçekten öyle yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Biraz saygısız bir durum ama abi çekeceksin ya. Sanki hiç mi kasino videosu yok yani. İnternette şimdi yazsam Route altmış altı kasino diye adama gösterebilir. Ya işte öyle mi böyleydi. Boş ver ya. Çek gitsin yani. Neyse bir dahaki sefere dostlar.
Kocaman bir şehir var önümüzde. Ve burası neresi? Breaking Bad'in çekildiği yer. Ve gerçekten de Breaking Bad'deki gibi tehlikeli mi? Tehlikeli bir yer. Pek hoşlanmadığım, durmayı sevmediğim bir yer. Burada şöyle bir anım var. Tır tam buralarda bir yerde bozuldu. Bir hafta otelde kaldık. O zamanlar takım yapıyordum. Muhammed diye bir arkadaşım vardı. Somali, Somalili. Onunla bir hafta burada kaldık. Aslında çok da gezmek istedik ama ya, abi korkunç yani. Hani New Mexico şimdi bilmiyorum, tehlikeli bir yer ya. Açıkçası pek yemedi yani. Breaking Bad'in çekildiği yerlerde hani böyle turlar var. O zamanlar ama saçma bir para istiyorlardı galiba. yüz, yüz yirmi dolar mı? yüz otuz dolar mı? Öyle saçmaydı. Öyle hatırlıyorum. Yani o zamanlar mantıksız gelmişti. Şu an gezer miyim? Yani denk gelirse giderim. Yani onda da şey gösteriyorlar yani o Jesse Pinkman'ın evi, Walter White'ın evi, tavukçu dükkanına. Yani güzel midir? Değişik. Yani güzel bir anı olabilir. Onun dışında hava, evet hava bayağı güzel ya. Çok güzel gözüküyor aslında. Yani bilmiyorum kameradan nasıl gözüküyor ama yani şey gayet güzel gözüküyor şöyle baktığınız zaman. Breaking Bad mi, Better Call Saul mu? Bence Better Call Saul çok daha iyi bir dizi. Evet. Ama Breaking Bad de tabii kendine gerçekten şey, yani hikaye olarak güzel. Ama ikisinin de sonu bence kötüydü. Biz romantik adamız. Güzel şeylerin olmasını isteriz. Yükümüz Mississippi'ye gidiyor. Arizona'dan. Pazartesi gününe yetiştireceğim. Havalar en azından biraz daha serindir diye düşünüyorum orada. Çünkü gerçekten sıcakta çalışmak çok zorlanıyorum yani. Hani bir haftadır hep sıcak yerdeyim. Biraz doğu tarafına gitmek iyi olur diye düşünüyorum. Ya oralarda nemli ama en azından çöl sıcağı gibi de de- değildir diye düşünüyorum.
Bakalım. Yolumuz bin yüz kırk mil kaldı. bin dokuz yüzdü. Yok ne bin dokuz yüz ya? bin altı yüz mil. Pardon. bin altı yüz mildi. Ee, ulan böyle YouTuber mı olur? Daha milleri karıştırıyorum. Ama dostlar mazur görün. Gerçekten zor.
Ağladı güzel yosma, sen de güzel oynuyor.
Oğlum izin vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Ağladı güzel yosma, sen de güzel oynuyor.
Bir sinyal amına kodum çocuğu ya.
Gel bana gel.